Nasıl bir değerlendirmede bulunuyorsunuz Sayın Kaleağası?
Deniz Bey, bu gerçekten bütünsel olarak yaklaşmak gereken bir konu ve yaptırım listesini güzel izah ettiniz. Sayın Babüroğlu da asıl meseleye, yani F otuz beşlere parmak bastı ki onun arkasında önümüzdeki yılların teknoloji evrimi, içinde uzay teknolojilerinden nanoteknolojilere kadar uzanan çok farklı alanlarda Türkiye'nin içinde yer alması gereken gelişmeler ve Batı dünyası içindeki konumu var. Diğer bir konu, bu konu artık bir Washington-Ankara eksenindeki bir konu değil, Washington-Brüksel-Ankara eksenindeki bir konu. Zira Biden'ın yönetime gelmesiyle beraber Ocak ayından itibaren bu konu artık transatlantik ilişkilerin bir konusu haline geliyor.
Evet.
Avrupa Birliği de zaten son zirvede aldığı kararları, alacağı kararları erteledi, öteledi. Ve bu konu artık bir transatlantik ilişkiler konusudur. Yani A B D ve Avrupa Birliği mümkün olduğunca kendi aralarında bu konuyu bir eşgüdüm içinde ilerletmeye çalışacaklar. Konu sadece yaptırımlar değil, yaptırımlar o kadar da önemli olmayabilir mutlak değerleri olarak bakarsanız. Fakat bunların konuşuluyor olmasının Türkiye'nin uluslararası rekabet gücüne, ekonomik rekabet gücüne verdiği zarar, imha edici zararlar, artı dış politikadaki Türkiye'nin birçok haklı olduğu meseleyi savunma zeminini zayıflatıcı etkileri, Doğu Akdeniz var, Kafkasya konuları var, uluslararası teröre karşı haklı mücadelemiz var. Tüm bu alanlarda gerçekten önemli bir zayıflatıcı bir unsurdur. Diğer bir konu, bu transatlantik ilişkiler artık bir teknolojiyi demin söyledim. Aynı zamanda bir iklim değişikliği meselesi. Paris İklim Değişikliği Anlaşması'na da Türkiye'nin uymuyor olması bizzat fiilen yaptırıma dönüşecek. Türkiye'nin yalıtıma uğraması, dışlanması küresel sistemden ve de ait olduğu Batı dünyasından. Türkiye ait olduğu Batı dünyasından dışlandıkça dünyanın diğer bölgelerinde de güç kaybediyor, itibar kaybediyor. Çünkü onlar da Türkiye'ye, Batı'ya açılan önemli bir pencereleri, bir güç kaynakları olarak bakıyorlar. Onların gözündeki kayıp bu sefer Batı'daki konumumuzu, yani bu bir girdap. Yani yaptırımlar da bu girdaptaki halkalardan sadece birisi. Çıkış yolu tabii ki demokrasi, tabii ki daha iyi bir ekonomi yönetimi, tabii ki daha iyi bir ekonomi yönetimi, tabii ki toplumsal kutuplaşmaların en azından yeni asgari müştereklerle tekrar tartışılır hale gelmesi. Yani konu dönecek dolaşacak Türkiye'nin iç siyasetine, iç sosyal ve ekonomik kalkınmasına gelecektir.
Evet, e, Sayın Naim Babüroğlu şu ifadeleri kullandı. on iki maddeden muhtemelen e, Trump'ın en hafif olan beş tanesini seçeceğine yönelik. Siz de aynı fikirde misiniz?
Belli olmaz. Evet, yani ilk bak, yani bir, bir numaralı öngörü nedir diye sorsanız evet mutabıkım. Ama Trump döneminin zaten en önemli sorunu da bu idi. Sadece Türkiye açısından değil, dünyadaki tüm ülkeler ve kendi toplumu açısından da öngörülemez bir kişi, kişilik zafiyetleri olan bir kişi ve ilişkiler mümkün, şahsi, kişiselleşmiş kanallara tıkanmıştı. Yani kurumsal değildi, öngörülebilir değildi. Artı olabilir, eksiler olabilir, hoşumuza gitmeyen şeyler olabilir ama kurumsallık ve öngörülebilirlik uluslararası ilişkilerde çok önemli bir esastır. Trump ile bu yok. Dolayısıyla bilemiyoruz. Önümüzdeki günlerde bunu böyle bir karar alabilir. Evet, olası. Fakat bu orta vadede bir şey ifade etmiyor. Zira orta vadede artık önümüzdeki Ocak'tan sonra Biden yönetimiyle beraber o dediğim bütünsellik içindeki transatlantik ilişkilerin Türkiye'ye göre bir politikası olacak. Türkiye'nin de milli menfaat hesaplarını, yani vatandaşların refahı konusu konularını bu filtreden geçirmesinde yarar olan bir döneme doğru giriyoruz. Trump dönemi bitmek üzere. Amerika aşmaya çalışıyor. Biz de aşsak iyi olur.
Evet, e, Sayın Naim Babüroğlu, F otuz beşler aslında onların verilmemesi Türkiye'ye ciddi bir yaptırımdı. Hatta bu alınan karardan daha büyük bir yaptırım o değerlendirmesinde bulundunuz. S dört yüzler için bu yaptırımlar alındı ve S dört yüzlere ilişkinde bazı maddeler var içerisinde. Özellikle S, e, aktif hale getirilmemesi yönünde bu e, yaptırımların kaldırılmasının ancak bu sayede olacağı ifade ediliyor. Sizce Türkiye bu e, durumda ne yapacak?
Evet, önemli bir soru. Çok teşekkür ediyorum Deniz Bey. Ee, son bir şu bir cümle ekleyerek devam edeyim izin verirseniz.
Buyurun.
Şimdi F otuz beş savaş uçağı için bir virgül yirmi beş milyar dolar ödendi, verilmedi ve bu para büyük bir ihtimalle tekrar tahsil edilecek veya e, silah satışı gerçekleşecek. Yani para e, karşılanabilir. Ancak savaş uçağının verilmemesi sizin beşinci nesil savaş uçağı eksiğinizin olması demek. Yani bölgedeki sizin bölgede ulusal çıkarlarınıza ve ulusal güvenliğinize uyumlu olmayan bazı ülkelerin bu uçaklara sahip olması sizi olumsuz olarak etkiler. Bir kere bunun altını çizelim.
Evet.
İkinci konu, sadece F otuz beş savaş uçağı vermemekle kalmadı. Aynı zamanda ne yaptı? Türkiye F otuz beş savaş uçağı üretim zincirinin bir halkasıydı. Ve bin dokuz, bin sekiz parça üretiyordu. F otuz beş savaş uçağının değişik türde bin sekiz parçasını üretiyordu. Şimdi A B D Türkiye'yi bu üretim zincirinden de çıkardı. Bu ne demek? Bazı uzmanlara göre yapılan hesaplamalarda on yıllık sürede yaklaşık dokuz milyar dolarlık bir ekonomik kayıp demek. Bir de bunun altını çizelim. Bir ilave olarak Bahadır Bey'in biraz önce değindiği gibi Bu bin sekiz parça üretilirken savunma sanayinizin kazandığı bir sinerji var. Bir tecrübe var. Bu tecrübe, bu sinerji diğer sektörlere aktarılması da engelleniyor. Bu da sizin teknoloji, teknolojiyi önümüzdeki yıllarda olumsuz etkiliyor. Bu şu ana kadar uygulanan yaptırım ama e, sanki CAATSA yaptırımları yeni uygulanacak gibi bir algı var. Bunu düzeltmeye çalışalım. Diğer konu, şimdi S dört yüz biliyorsunuz satın alındı. iki buçuk milyar dolar ödendi.
Evet.
Ödendiğini hem Türk makamları hem de Rus makamları teyit etti. iki buçuk milyar dolarlık yüksek irtifa bir hava savunma sistemi satın aldı Türkiye. E, Türkiye elbette bağımsız ve egemen bir ülke olarak yaptığı tehdit değerlendirmesi çerçevesinde tehdidi bertaraf edecek yüksek irtifa hava savunma sistemi ihtiyacını karşılayacak bir sisteme karar vermiş. Daha önce A B D'ye başvurmuş, Patriot'la ilgili anlaşma sağlanamamış. A B D ve Avrupa Birliği biraz duyarsız, ilgisiz davranmış. Bu onların elbette suçu. Ama Türkiye bir NATO üyesi. NATO üyesi şimdi Rusya'dan S dört yüzü iki buçuk milyar dolar para ödeyerek almış. Şimdi burada evet bağımsız bir ülke, egemen bir ülkedir. Alması meşrudur ve hakkıdır. Bir kere çünkü tam bağımsızlık ilkesine uygundur. İstediği yerden alabilir. Fakat tabii NATO üyesi olması nedeniyle işte o çerçevede bazı sınırlandırıcı faktörler ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü NATO ve A B D Rusya'yı birinci tehdit olarak görüyor. Birinci tehdit olarak nedir? Değerli izleyenlerimizin anlaması açısından söylüyorum. Tırnak içinde düşman olarak kabul ediyor. Dolayısıyla birinci tehdit olarak kabul ettiği için A B D ve NATO'nun tüm ülkeleri, yani Türkiye dahil, savunma bütçelerini de bir noktada buna göre düzenliyorlar NATO ile ilgili. Ve kuvvet e, kuvvet havuzuna, NATO'nun kuvvet havuzuna Türkiye dahil tahsis edilen, oraya verilen kuvvetler de öncelik bu tehdit karşısında karşılamak için veriliyor.
Evet.
Şimdi böyle bir çelişki de var. Şimdi bu durumda A B D ve NATO diyor ki e, efendim Türkiye'nin e, NATO'ya ve A B D'ye birinci tehdit olarak algılanan ve NATO'nun resmi dokümanlarında, A B D'nin de resmi dokümanlarında birinci tehdit olarak yer alan Rusya'dan herhangi bir NATO üyesi ülke, yani Türkiye yüksek e, irtifa hava savunma sistemi, yani stratejik düzeyde bir silah sistemi alamaz. Şunu unutmayalım. Türkiye'nin Rusya'dan aldığı e, Biden'la yapılacak istişare doğrultusunda Mart iki e, bu konuda uzun uzun programlar yapacağız şeklinde bir düşüncem var ama ben kısa dönemde, orta dönemde Türkiye'nin S dört yüz hava savunma sistemini biraz e, e, ne diyelim e, pasif olarak bu şekilde devam ettireceğini düşünüyorum.
Evet. Sayın Kaleağası, özellikle S dört yüzlerin kurulum süreci ciddi anlamda hem Avrupa Birliği hem Amerika Birleşik Devletleri tarafından tehdit olarak algılandı. Yapılan test atışları da bu şekilde. Ve Babüroğlu özellikle NATO'ya dikkat çekti. NATO'nun bu Rusya'dan alınan hava savunma sistemini tehdit olarak gördüğünü ve Avrupa Birliği'nin de bu konuda yaptırım uygulamasına ilişkin çalışmaların gerçekleştiğini, Mart ayına ertelendiğini ifade etti. Şimdi Avrupa Birliği Türkiye'den ne istiyor? Neden Mart ayına ertelendi ve Biden'ın bu Avrupa Birliği'nin kararında nasıl bir etkisi olacak? Size bunu, bu soruları yöneltmek istiyorum.
Evet Deniz Bey, bu gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Teknik olarak da Naim Bey'in de söylediği tüm konular, evet bunlar var. Ve bunların tabii konuşuluyor olması bile Türkiye açısından aslında çok olumsuz bir tablo. Tüm dünyadaki partnerlerinin gözünde olumsuz bir tablo. Türkiye bütün bunları çoktan geçmiş, sağlam bir Batı dünyası ülkesi olarak dünyada güçlü bir ülkeydi. Avrupa Birliği son zirvesinde birçok konu konuşuldu ama tabii basına da yansıyan bir takım kulis bilgileri oldu. Fakat esas olarak kapalı kapılar ardında basına, medyaya yansıdığı kadar büyük bir görüş ayrılığı yaşanmadı. Sadece çıktıkları zaman liderler tabii ki kendi iç kamuoylarına da mesaj verdikleri için farklı farklı frekanslardan bir takım görüşler aktarmış olabilirler. Ama esas olarak içeride çok büyük bir tartışma olmadı bu sefer. Mutabakata hızlı vardılar ve o mutabakat konusu da şudur. Türkiye bir şekilde A B ile ilişkilerinde, Batı dünyası ile ilişkilerinde yalpalıyor. Bu hukuk devleti, özgürlükler ile ilgili konular, tutukluluk süreleri, ifade özgürlüğü, medya özgürlüğü ile ilgili konular, bizzat anayasal düzenin kendisi, ekonominin yönetimi. Diğer taraftan da bunları düzeltme yönünde bir takım iradeler beyan ediyor ve geçmişte de zaten bu konularda Avrupa kriterlerine uyma başarısını göstermiş bir ülke.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'yi uzaklaştırmamak, Türkiye'nin yakında kalması, Türkiye'yi kazanmak tabii ki çok daha önemli. Çünkü önemli bir ülke. Türkiye ile ilişkiler çok çoklu ve çoğulcu kanallarla dünyadaki ülkeler açısından ve Avrupa Birliği açısından bu sadece böyle çok monolitik bir yapı, bir tek parça olarak bakmıyorlar. Bundan dolayı da kaybetmek istemiyorlar. Ama buradan itibaren tabii farklı görüş açıları var. Türkiye'nin de çok dikkat etmesi gereken ve yaptırım meselesini tartışırken arada kaybolmamamız gereken bir konudur bu. Bütün bunları Avrupa Birliği, yani Türkiye'yi kaybetmeyelim, Amerika Birleşik Devletleri kaybetmeyelim, Rusya'ya çok fazla itmeyelim. Rusya da bir şekilde Biden'la farklı bir ilişki içinde olacak. O zaman göreceğiz yani Rusya'nın tüm bu gelişmelere ve çözüm yollarına ne diyeceğini. Ama Rusya'nın da başka sorunları var şu an. Ekonomisi küçüldü, İtalya'dan daha küçük bir hale geldi, İspanya'ya kadar oldu neredeyse. Nüfusu azalıyor. Çin ile ilişkilerinde bir takım sıkıntıları var, teknoloji kullanımı dahil olmak üzere. Ve or, yani orada bir zayıflık var kendisi açısından Asya'da. Dolayısıyla Rusya her an batıya doğru istikamet belli bir ölçüde alabilir. E, o da tabii e, Türkiye açısından da denklemleri değiştirebilir önümüzdeki dönemde. Ama Rusya'yı bir tarafa koyarsak, yani ama önemli bir etken, hep göz, göz önünde tutmamız gerekiyor. Ve dolayısıyla e, Çin'i ve dolayısıyla İran'ı, ama o tamam kalsın diyelim şimdiki analizde. Ama Avrupa Birliği'ne odaklanırsak, e, Avrupa Birliği içinde bütün bunların sonucunda Türkiye'yi şöyle bir ülke haline getirebilir miyiz? E, yani Avrupa sisteminin artık çok dışında, yani Avrupa sisteminin e, e, ana yörüngesinin dışında, yani e, banliyösünde diyelim, e, işte Mısır'a göre daha batılı ama ıslah edilmiş birçok açıdan, e, ekonomi açısından, işte siyaset açısından. E, fakat bu tam üyelik olayından da kurtululmuş. E, ekonomik anlaşmayı da zaten Türkiye ekonomik olarak A B'ye bağımlı. Ona göre bir şekilde getiririz, Gümrük Birliği'ni de ona göre e, güncelleriz e, diyen yaklaşımlar da var. E, on, bu yaklaşımların e, değirmenine su vermememiz gerekiyor. Türkiye'nin e, tam üye sürecinden vazgeçmemeden, tam üyelik sürecinin getirdiği ve dünyada da Türkiye'yi güçlendiren ve zaten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için geri, gerekli olan demokratik kıstaslardan, ekonomi yönetimi konularından, sosyal kalkınma ülkülerinden vazgeçmeden ilerlemesi gerekiyor bu Avrupa Birliği ile ilgili yolda. İklim değişikliği anlaşması bunun bir parçası. Dolayısıyla yani Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'ni e, yepyeni bir anlayışla güncellemek gerekiyor. Bunun içinde tüm usullebilir kalkınma hedefleri, içinde dijital, evet, Avrupa tek pazarı var, iklim değişikliği var ama sağlık politikaları da var ki pandemi ve ötesi dönemde çok önem kazandılar. Sağlık hizmetleri, sağlık ürünleri, sağlıkla ilgili verilerin e, e, koordinasyonu, tüm bunlar çok önemli. Eğitim konuları var, toplumsal cinsiyet eşitliği konuları var. Yani Türkiye'nin kendi durumunu, dünyadaki konumunu kendisinin tanımlayıp belirlemesi ve bunu da bir taraftan sürdürülebilir kalkınma amaçları, bir taraftan Batı dünyası içinde güçlü bir Avrasya açılım merkezi, Batı'nın ama Doğu'nun değil, Batı'nın. Yani bunu oturtabilmesi işte o önümüzdeki Mart'a kadar tabii bunların hepsi mümkün olmasa bile bu yöndeki eğilimlerin pekişmesi, güç kazanması güçler dengesinde belirleyici olacaktır. Yoksa tamam, Türkiye'yi kaybetmeyelim, Türkiye önemli ülke, Mart ayında Biden geldi, onunla da bakalım, transatlantik bir yaklaşım belirleyelim. Den bir sonraki aşamalarda farklı yollar var. Bu yolların bir kısmı Türkiye Cumhuriyeti'nin milli faydası, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının istikbali için doğru e, tanımlamalar değil. E, idari maslahat e, konuları olur Batı açısından da. Bu tuzaklara düşmeden kendi oyununu, kendi konumunu yirmi, iki bin yirmi bir gündemini Türkiye'nin kendisini saptar hale gelmesi e, gerekiyor. E, yoksa evet, tabii ki koskoca Türkiye e, kimse kaybetmek e, istemez ama bu e, hiçbir stratejinin tanımlayıcı ve de sürükleyici açıklaması olamaz.
Evet. Sayın Naim Babüroğlu, şimdi yaptırımları genelde Türkiye üzerinden, Avrupa Birliği üzerinden ve Amerika üzerinden konuşuyoruz. Ancak S dört yüzler Rusya'dan alındı ve aslında Rusya'nın ürünlerine getirilmiş bir yaptırımdan söz ediyoruz. Peki Rusya tarafından bakmış olduğumuz zaman Türkiye'nin S dört yüzleri alması ve Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'nın Türkiye'ye yaptırım kararı almasını nasıl okuyabiliriz?
Evet. Libya'da baktığımız jeopolitik güç mücadelesine ne yazık ki bir stratejik yalnızlık e, durumuna gelmiş bir ülke var. Bir Katar var Türkiye'yi destekleyen ama bunun dışında Doğu Akdeniz'deki Yunanistan'ı bırakıp Türkiye'yi destekleyen ülke yok gibi.
Sayın Babüroğlu.
E, Kıbrıs için yok gibi. Efendim Libya ve Suriye için de Türkiye'nin bana göre e, Bahadır Bey'in de değinmeye çalıştığı gibi içeride demokrasi, dışarıda etkili diplomasi dediğimiz sisteme biraz ağırlık vermesine yarar var diye düşünüyorum ben.
Evet, Sayın Kaleağası'na geçmeden önce şuna e, bir cevap almak istiyorum. Şimdi üçüncü seçenekten bahsettiniz. E, Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin e, S dört yüzlere ilişkin ortak bir paydada buluşup e, S dört yüzleri yönetmesinden. E, Rusya için bir e, bu S dört yüzlerin güvenliği açısından tehdit oluşturmuyor mu? Buna nasıl karşılık verebilir Rusya?
Evet, çok önemli bir soru. Elbette Rusya buna sıcak bakmayacaktır. Ama Rusya da şunu biliyor. Bu S dört yüz hava savunma sisteminin satıldığı ülke NATO üyesi bir ülke. NATO üyesi, yani NATO'dan çıkma niyet ve maksadı olmayan NATO üyesi bir ülke. NATO üyesi bir ülkenin de bu şekilde bazı tatbikatlarda bunu NATO ortak tatbikatlarda kullanacağını öngörmüştür. Öngörmelidir. Çünkü sonuçta Türkiye NATO üyesi bir ülke. Bu silah sistemi de evet NATO sistemlerine entegre edilmeyecek ama sonuçta NATO üyesi ülkenin coğrafyasında kullanılacak. Ben Rusya açısından bunun bir e, olumsuzluk yaratacağını, bir sakınca yaratacağını düşünmüyorum. O silah sistemiyle ilgili gerekli emniyeti, gerekli yazılım e, güvenliğini sağlamışlardır onlar. Öyle bir e, olumsuz olacağını, yani onları olumsuz etkileyecek bir durum olacağını sanmıyorum.
Evet. Şimdi Sayın Kaleağası, aslında e, tüm Türkiye ile Avrupa Birliği ile ilişkilere baktığımız zaman bir e, şu anda beklenilen bir şey var. O da Biden'ın göreve gelmesi. Şimdi Avrupa Birliği onu bekliyor. Türkiye Biden için hazırlıklar yapıyor. E, Trump'ın yerine daha e, özellikle kurumsal kimliğe Amerika'yı taşıyacak bir yeni başkanın seçildiğini ve onun göreve gel- geleceğini bekliyoruz. E, Özellikle Biden'ın göreve gelmesi Türkiye için nasıl bir değişim sürecini beraberinde getirecek? Aynı zamanda Türkiye-Biden, Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri Biden e, noktasında nasıl gelişecek bundan sonra?
Her şeyden önce e, deminki e, yaptırım konusunda da e, değinme fırsatı olduğu gibi e, kişisel ve öngörülemez, güvenilemez e, kanallar yerine hep olduğu önceden ve olması gerektiği gibi daha kurumsal ilişkiler olacak. Diplomasi açısından, Cumhurbaşkanları açısından, her iki tarafın Dışişleri Bakanları açısından ve diğer birimler açısından, dış ticaretle ilgili birimler veya işte savunma politikaları ile ilgili birimler dahil olmak üzere Birleşmiş Milletler'den başlayarak uluslararası örgütlerde de Amerika Birleşik Devletleri Türkiye arasındaki o diplomatik kanallar olunacak kararlara, tutumlara yönelik olarak daha rahat işleyebilir. En azından o kanalların içinden geçen görüşlerle çelişkili başka açıklamalarla sekteye uğrayacak bir takım süreçlerden sakınılacak. Bunlar olmayacaktır. Zira bir bakıyordunuz geçmişte işte bir takım konularda diplomatik seviyede veya bakanlar seviyesinde bazı konular ilerlerken bambaşka, olumlu veya olumsuz ama öngörülemez bir şekilde bambaşka bir açıklama Beyaz Saray'dan gelebiliyordu. Şimdi bu e, olmayacaktır e, Biden döneminde. Biden Türkiye'yi tanıyor. E, Türkiye'deki tüm e, siyasetçilerin de önemli bir kısmını tanıyor. Daha zaten bir ekip olarak, tabii takım olarak yönetecek ülkeyi. Kamala Harris başkan yardımcısı diğer başkan yardımcılarına göre geçmişteki daha etkili bir konumda olacak. Aynı zamanda işte Dışişleri Bakanı veya diğer tüm ekibine baktığımızda, takımına baktığımızda önde gelen görevliler, bütün bunların ağırlığı olacak. Eski başkan adayı ve kıdemli senatör eski ve aynı zamanda Dışişleri Bakanı John Kerry de örneğin takımın içinde ve en önemli güvenlik konseyinin üyesi içinde ama iklim değişikliğinden e, sorumlu olarak bunun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Konular daha bir bütünsel olarak ele alınacaktır. Biden döneminde Türkiye ile ilişkiler bu açıdan ben e, daha iyi olacak. Daha sağlam olacak, Türkiye için, için daha öngörülebilir olacak. Ha, içeriği ne olacak? Şimdi bu tabii metodolojik olarak e, ve şekilsel olarak bunun içeriği ne olacak? O Türkiye'nin zaten kendi milli faydası için ve vatandaşların faydası için yapması gereken, e, ilerlemesi gereken e, alanların dış politikaya e, bir e, olumlu etki veya güç kaynağı olarak yansımasıyla ilgili konular. Yani A B D-Türkiye ilişkileri e, içinde dar bir e, alandaki paslaşmalarla ilgili taktiksel manevralar değil, daha stratejik konular. E, Türkiye zaten Batı dünyası içinde Avrupa Birliği ile ilişkilerde ilerlemeye başlarsa, e, tekrardan e, Kopenhag e, demokratik e, kriterlerine uyan ülke konumuna doğru ilerlerse, ekonomi yönetimi son zamanlarda olumlu sinyaller verdi, dünya piyasaları da olumlu yanıtlar verdiler. E, bu olumlu sinyaller daha pekişir, kalıcı hale gelir, güven unsuru Güven unsuru tekrardan tesis edilirse e, Türkiye'nin dünyadaki konumu açısından e, o zaman tabii e, bu Biden'la ilişkilerin de daha iyi bir e, yöntemsel ve şekilsel bir yapıda daha iyi, daha Türkiye için faydalı bir içeriğe kavuşmasını e, ve Türkiye'nin de daha e, iyi bir müzakere eder duruma gelmesini beraberinde getirir. Çünkü Biden'la beraber Amerika Birleşik Devletleri'nin politikaları tam işte herkesin istediği gibi olacak, böyle bir şey yok. E, ben Biden daha kurumsal olacak ama işte Türkiye'de de biz çok eleştireceğiz, Paris'te de eleştirilecek, Kuala Lumpur'da da eleştirilecek, Tokyo'da da eleştirilecek, Pekin'de yine çok eleştirilecek, e, birçok şeyler yapacak. Her ülke, yani uluslararası ilişkiler e, kendi dinamikleriyle akmaya devam edecekler. Hani onu abartmadan tabii, yani abartı durumuna düşmeden e, görüşleri paylaşmak istiyor olmak e, isterim. E, böyle bir dönemde A B D ile A B arasında Trump'ın iktidara gelmesiyle sekteye uğramış olan transatlantik ekonomik ortaklık da tekrardan e, gündemde ön plana çıkacak. Şimdi bu şu demek, yani ilişkilerde önemli bir konu bu ve savunma sanayi dahil olmak üzere her konuyu ilgilendiriyor ve yaptırımların da olumlu olumsuz iz düşümlerini ilgilendiriyor. A B D ile A B arasında e, ticaret zaten yani büyük ölçüde yüzde seksenden aşan ölçüde serbest. E, birçok bu ticareti ilgilendiren mevzuat da teknoloji konuları ve savunma sanayiyle ve yaptırımların alanına giren alanlarla ilgili alanlarda da e, mevzuat ve standart uyumu var. Şimdi bunları derleyip toparlayıp yatırım ortamı, kamu ihaleleri, başka konularda alıp e, taraflar bir transatlantik, işte adı konmamış e, bir transatlantik ortak pazar yaratma e, eğilimi, girişimi içindeydiler. Bu tekrardan kısmen de olsa e, canlanacak. Yani kurumsallaşması mevcut durumun. Unutmayalım ki birbirlerinin dünyadaki en önemli e-ticaret partneri bu iki taraf, A B D ile A B, yatırım partneri, teknoloji partneri. Yani bir bütün olarak e, hareket etmiyorlar her zaman ama çok uzaktan bakarsak daha küresel ölçekte bir transatlantik e, e, direk söz konusu, bir sütun söz konusu küresel ortamda. E, bunu e, dünyayı ileriye götüren şu an en önemli teknolojilerin döndüğü e, uzayla ilgili çalışmalarda da bunu görüyoruz. Çin de bu konunun dışında kalmamaya çalışıyor. Tam bir kutuplaşma yok. Yani o yüzden yakınlaşmaya çalışıyor.
Evet.
Şimdi böyle bir böyle bir Washington evrimi içinde Türkiye'nin hareket alanı olumsuz politikalar açısından demokrasiyle çelişkili, ekonomi yönetimiyle çelişkili, sosyal kalkınma konularıyla çelişkili açıdan olumsuz politika alanı iyice zarar verir hale gelir. Yani o alandan Türkiye'nin uzaklaşarak olumlu politikalar alanına e, girmesi gerekir. Tabii ki iç siyaset için dünyanın her ülkelerinde çeşitli söylemler olabilir. Bunlar tam olarak gerçeği yansıtmayabilirler. Ama netice çok önemli. Veri çağında yaşıyoruz. Ülkenin hangi konuda nereye gittiği belli. İşte e, satın alma gücü belli, eğitim düzeyi e, belli, teknoloji üretme e, gücü belli. E, bütün bunların iklim, e, karbon emisyonları belli. Bütün bunlar kimsenin gözünden kaçmaz.
Türkiye bütün bu alanlarda öyle çok kötü de değil, çok ileriye hızla gidebilecek potansiyele ve bir birikime sahip. Bütün bunları artık harekete, eyleme, takvime bağlı somut sonuca geçirmek için eskiden olduğundan çok daha aciliyet ve çok daha büyük bir milli menfaat söz konusu.
Sayın Kaleağası, biz programın içerisindeyken Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan açıklamalar geldi. O açıklamalar Avrupa'ya ilişkindi. İsterseniz çok kısa bir onu da hem aktarmak isterim hem de çok kısa sizden değerlendirme almak isterim. Köklü Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin bir iki devletin ayak oyunlarına esir edilmesi son derece yanlıştır dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bizi en çok uğraştıran hususlardan biri Türkiye'ye yaptırım gelmesini engellemek için ülkesini yurt dışında kötüleyen anlayışla mücadeledir. Yine Avrupa Birliği ve Yunanistan, Güney Kıbrıs Rumları tarafından kasıtlı olarak içine çekildiği cendereden bir an önce kurtulmalıdır. Avrupa Birliği'ne bu şekilde bir e, seslenmede bulunuyor. Alınan yanlı ve taraflı kararlara takılıp kalmadan hedeflerimize doğru kararlı şekilde yürüyeceğiz ifadelerini kullanmış Cumhurbaşkanı Erdoğan. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Birkaç ülkeden bahsediyor Avrupa Birliği'ndeki.
Son derece haklı. Avrupa Birliği ile ilgili kararlarda genelde hep böyle birkaç ülkenin etkisi genel uzlaşmayı veya genel kararı olumsuza doğru çevirebilir veya zayıflatabilir, amacından saptırabilir. Kıbrıs konusunda da zaten bunu çok sıklıkla yaşadık. Çok doğru. Bu nedenle zaten bir an önce Türkiye'nin Avrupa Birliği ile, A B D ile, Batı dünyası ile ilişkileri sadece Batı dünyası içinde olmuş olmak adına değil. Yani Batı muğlak bir kavram. Yani geniş olarak O E C D, geniş bir Batı var. Bunu unutmayalım.
Evet.
Yani yani esas olarak hukuk devleti, e, e, piyasa ekonomisi ama düzenleyici kurumlarıyla işleyen bir piyasa ekonomisi ve sosyal, e, çevresel kalkınma e, idealleri temelinde ilerleyen ülkeler. Yani bu askeri müşterekte işte O E C D ülkelerinin toplandığı, içinde e, Kuzey Amerika'nın, tüm Avrupa'nın Türkiye dahil, işte Japonya'nın, Güney Kore'nin, Avustralya'nın, Yeni Zelanda'nın, işte bazı Latin Amerika ülkelerinin olduğu bir geniş dünya var. Buradaki konumunu güçlendirmesi, güçlendirdiği zaman da dünyada zaten daha çok güç kazanacaktır. Orta Doğu'da, Asya'da, dünyanın diğer tüm bölgelerinde güç kazanacak bir Türkiye söz konusu olacaktır. Bunu her yaptığında Türkiye güçlü olur.
Çok teşekkür ediyorum efendim size.
İşte o yüzden Sayın Cumhurbaşkanı, son şeyi söyleyeyim.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı bu açıklamalarının gereği gerçekten demokrasi, iyi ekonomi yönetimi ve sosyal kalkınma gündeminin mümkün olduğunca az kutuplaşmış bir siyasi söylemle toplumda tekrardan geçerli olması, siyasi rekabetin bunlar temelinde olması.